Keşke beni arayıp haber verseydiniz. Biliyorsun, beni arayabilirsin.
Hanımefendi, sizi nasıl arayabilirdim ki? Telefon numaranız bende yok. Geçen gün sizinle konuştuk ama bu avukat beyin telefonuyla olmuştu.
Evet ama babamın numarası sizde vardı değil mi?
Ne diyebilirim ki hanımefendi? Her şey bir anda alt üst oldu. Ne düşüneceğimi bile bilemedim. O avukat bize yardım eder diye düşünmüştüm.
Bunu asla akıl edemezdik. Kendisi bir avukat değil. Bir yalancı, sahtekarmış. Bize yardımcı olacağına başımıza daha fazla iş açtı.
Neler söylüyorsunuz siz? Kimden bahsediyorsunuz? Hiçbir şey anlamadım.
Hanımefendi, avukat bize evrakları aldırmak için birini göndermişti. Dullar evinin sözleşmesi ve faturaları. Adam geldi, biz de evrakları bir dosya içinde ona verdik. Ama avukat bize ısrarla evrakların onda olmadığını söylüyor. Hakim bizi tembihlemişti. Dullar evini kurtarmak istiyorsak o evrakları mahkemeye sunmak zorundaymışız. Yardım istemek için hakim beyi görmeye gittik. Ama o avukat bizi içeri almak istemedi. Bize yardım etmek istemiyor. Ne istiyor bilmiyorum. O kesinlikle güvenilmez biri.
Yeter. O asla böyle şeyler yapmaz. Ben onu çok iyi tanıyan biriyim.
Sen onların kusuruna bakma. Hepsi çok üzgün ve sinirli. Evimizden olduk biz. Biliyorsun canım. Dün geceyi sokakta geçirmek zorunda kaldık. Seni gücendirecek bir şey söylediyseler, onlar adına ben özür dilerim senden.
Ben de bir an öfkeme yenik düştüm. Lütfen siz de beni affedin efendim. Hemen polise gidelim, olur mu? Hadi.
Biz de sizinle geliyoruz. Ama ben polisin bize yardım edeceğini sanmıyorum.
Yanılıyorsun. Yardım etmek zorundalar. Mahkeme ek süre verdi değil mi? Onlar da bu emri uygulatmak durumundalar. Polis size yardım etmek zorunda.
Hanımefendi, her şey için çok teşekkür ederim.
Dhaani, niye bana sürekli hanımefendi diyorsun? Hı? Tanya demen yeterli. Tamam mı?
Ben bu kararı daha dün vermiştim Berat. O dulun yüzünü bir daha görmeyecektim. O kadar ki dullar evinin sokağına bir adım bile atmayacaktım, yemin ettim. Ama bak, Tanya yüzünden yine başladığımız yere döndük.
Şaka gibi. Ben hala inanamıyorum. Tanya nerede?
Ben ne bileyim, onunla sen konuştun.
Gel hadi. Bekle. Polis merkezi. Bak, Tanya polis merkezindeymiş. Orada ne işi olabilir ki?
Ne demek bu komiser? Bize yardım etmek istemiyorsunuz öyle mi? Bana öyle geliyor ki siz bu konunun ciddiyetini hala anlamadınız. O ev dulların elinden zorla alındı diyorum. Hakimin onlara tanıdığı ek süreye rağmen. Bunun anlamını biliyor musunuz? Bence bunu bilerek göz ardı ediyorsunuz. Soruşturma açmak istemiyorsunuz, değil mi?
Bayan, bununla ilgisi yok. Siz de beni anlamaya çalışın lütfen. Bütün adamlarım şu an sahada. Yedek birimleri de şehir merkezine yollamak zorunda kaldım. Büyük bir kazaya intikal ediyorlar. Burada benden başkası yok. Ben de binayı boş bırakıp gidemem, değil mi? Bakın. Yarın gereğini yaparım. Merak etmeyin.
Yani siz gelene kadar bu dullar sokakta yatsın, orada öylece beklesinler öyle mi?
Bunlar?
Viplav dostum, durum gerçekten kötü. Bu insanlar sokağa atılmışlar.
Evet. Demek bu yüzden dün gece hakimi görmek istiyordu. Ve ben de... Ama ben ek süre almıştım ya. Bu nasıl olabilir? Hadi gidip bakalım.
Otur nine. Dinlen biraz.
Niçin buradasın sen? Dün gece bizi içine düşürdüğün durum yetmedi mi yoksa?
Evet, sanki ben sizi evinizden çıkardım, zorla sokağa attım. Haberim bile yoktu. Bunu nereden bilebilirdim ki? Aptal şey.
Şimdi biliyorsun ama git artık buradan. Bunu söyleyen sendin. Yardım etmeyeceğini söylemiştin.
Ben ne dediğimi biliyorum. Ama hakimden ek süre aldığımı da biliyorum. Anlamadığım şey biri nasıl olur da sizi... Bunu kim yaptı? Lala yaptıysa kanuna karşı gelmiş olur. Mesele buysa gidip onu bulur, bunu ona çok pahalı ödetirim.
Yeter artık. Oynama bizimle. Bize yardım etmek istemediğini biliyorum. Bizi ne sanıyorsun, aptal mı? Düşündüğün bu mu? Sen bizimle yeterince eğlendin. Şimdi git buradan.
Bana emir veremezsin. Ben bu davadan çekildim.
Tamam avukat bey. Yeter. Kızım yanlış bir şey söylemedi. Her dediği doğru. Bunu dün gece söyleyen sendin. Bize yardım etmek istemediğini söylemiştin. Niçin buraya geldin o zaman? Yani bizi içine düşürdüğün durumu görüp biraz daha eğlenebilmek için mi? İnsan değilsin sen.
Dün gece olanlardan sonra evimizi geri alabilmek için hiçbir umudumuz kalmadı. Rica ediyorum, bizi artık yalnız bırakın. Bir an önce gidin buradan. Sorunlarımızla biz baş ederiz.
Gidin artık.
Viplav, dostum gidelim buradan.
Dur, ne yapıyorsun? Niçin ayağıma kapanıyorsun?
Dur dedim ya, buna gerek yok.
Yanlış anlamaya pek meraklı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.